on ton çimento bir karınca yuvasına dökülürse ne olur? Kırmızı ateş karıncası son derece yıkıcı, istilacı bir türdür. Bir zamanlar birisi, bir karınca yuvasına alüminyum su dökerek onu güzel bir sanat eserine dönüştürmüştü. Bu sefer ise daha cesur bir adım atılarak on iki tondan fazla çimento döküldü ve sonuçları görmek için beklenildi. Karınca kolonilerinin büyüklüğünü anlamak için yabancı karınca bilimciler bu zeki yöntemi kullandılar. Bu devasa karınca yuvası yirmi yıl boyunca var olmuş, adeta çok eski bir karınca kalesidir. on ton çimento dökmek tam üç gün sürdü. Zamanla çimento yavaş yavaş sertleşti ve toprak azar azar temizlendi. Ortaya çıkan manzara, orada bulunan araştırmacıları tamamen şaşkına çevirdi. Şüphesiz yakındaki devasa buldozer oldukça etkileyiciydi. Karıncalar için bu, medeniyetler arasında derin bir fark anlamına geliyor. Daha fazla kazı yapıldıktan sonra karınca yuvasının derinliği sekiz metreye ulaştı, bu da iki katlı bir binaya eşdeğer. on günden fazla bir süre temizlik yapıldıktan sonra karşımıza muazzam ve karmaşık bir karınca krallığı çıktı. İlk tahminlere göre bu yer yedi milyondan fazla yaprak kesici karıncanın eviydi. İç tasarımı son derece karmaşıktı. Şubeleşen tüneller onların otoyollarını andırıyordu. Şubelerin yanında tatlı patates şekillerine benzeyen sıralar vardı. Geniş aile içi görünüm hayranlık uyandırıcıydı. Yatak odaları, yemek alanları ve hatta insan yaşamını yakından yansıtan çalışma odaları içeriyordu. Ne yazık ki bu geniş karınca krallığı şimdi insanlar tarafından bir esere dönüştürüldü.